Cinayet ve fitne. Sual: Ülkemizde yabancı uyruklu kimselerin öldürülmesinin sebebi ne olabilir? Cevap: Ülkemizde bu tür olayları, devletimizin güçlendiği, milletimizin birlik beraberlik içerisinde olduğu zamanlara denk getirmeye çalışıyorlar. Vatan ve millet düşmanlarının oyununa gelen kimseler, böyle işlere alet olabilir. Yoksa aklı başındaki bir Müslüman böyle bir işe kalkışamaz. Peygamber Efendimizin Müslüman olmayanlara, özellikle Hristiyanlara verdiği emanı çok kimse bilir. Resulullah'ın bu husustaki bir mektubu özetle şöyledir. Bu yazı, Abdullah oğlu Muhammed'in bütün gayrimüslimlere verdiği sözü belirtmek için yazılmıştır. Kim ki bu ahdin aksine hareket ederse, ister sultan, ister başkası olsun, Allahü Teala'ya karşı isyan ve dini İslam'la alay etmiş sayılır. Ve Allahü Teala'nın lanetine layık olur. Kendi dinine göre ibadetle meşgul olan gayrimüslim din adamları veya bir turist benim korumam altındadır. Onlara zor kullanmayın. Onların dini reislerini makamlarından indirmeyin. Onları ibadet ettikleri yerden çıkartmayın. Seyahat edenlerine mani olmayın. Bunların manastırlarını, kiliselerini yıkmayın. Buna riayet etmeyen, Allahü Teala'nın ve Resulünün emrini dinlememiş olur. Kendileriyle bir müzakere yapılınca, merhamet, iyilik ve şefkatle hareket edilmelidir. Onları daima merhamet ve şefkat kanatları altında koruyun. Onların kiliselerinde, kendi dinlerine göre ibadet etmelerine mani olmayın. Her kim ki Allahü Teala'nın bu emrine itaat etmez ve bunun zıddına hareket ederse, Allahü Teala'nın ve Resulünün emirlerine isyan etmiş sayılır. Bu sözleşme kıyamete kadar değişmeden devam edecek. Hiçbir kimse bunun aksine bir harekette bulunmasın. Bunun aslı Mecmuayı Münşeatüs Salatin kitabındadır. Bunları bilen bir Müslümanın gidip de kendi aklı ve düşüncesiyle bir Hristiyanı öldürmesi nasıl mümkün olur? Ayrıca ortada yanlış bir durum olsa bile bunun nasıl düzeltileceği, herkesin her şeye müdahale edemeyeceği din kitaplarımızda da açıkça yazılıdır. Elle, güç kullanarak kötülüklere mani olmak, devletin, polisin, askerin görevidir.
Sözle, yazıyla bildirmek alimlerin vazifesidir. Kalple dua etmekse her müminin vazifesidir. Birgivi, Hadika. Dua yerine silaha sarılmak, anarşi ve fitne olur. Fitne çıkaranlara lanet olsun buyurulmuştur.